Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Bir nefes darlığınız vardı. Biz sizi yatırdık ve kalp zarınızda bir sıvı birikintisi olduğunu gördük. Bu da sınırlı bir yerdeydi. Sizin nefes darlığınız devam etti.
Devam etti.
Hı hı. Yaşayabilirdik. Öyle olunca acaba biz bu sefer hastaya bu kalbinin arka duvarındaki e, çok yaygın ama sınırlı olan sıvıyı e, iğne ucuyla boşaltabilir miyiz diye. Çok şükür diğer bölümlerin de desteğini aldık. Kalp damar cerrahisinden, göğüs cerrahisinden ve
Çok şükür. Allah
Elinize sağlık hocam
radyolojiden
razı olsun,
hepinizin.
çok güzel e, destek
elinize sağlık.
Sen nasıl hissediyorsun kendini şimdi?
aldık.
Şu an çok iyiyim.
Çok şükür.
Rahat nefes alıyorsun galiba artık, değil mi?
Sağ olsunlar.
En azından yüzü
Çok
İyiyim iyiyim.
gülüyor.
gelmiş geçmiş olsun size de.
Çok <laughs> korktuğum kadar olmadı burada. İlaçlarım vardı. sekiz on çeşit, belki on çeşittir bile. Onlarla dağılacak bu sıvı dediler işte. O kadar çok değil dediler. Nefesim daralıyor, yürüyemiyordum. Kafam yoruluyordu devamlı. Kafamı hiç yastığa bile koyamıyordum. Kafamın yorgunluğu gitmiyordu yatsam bile. Konuşurken yoruluyordum. Şimdi çok şükür iyiyim şu an. Böyle giderse daha iyiyim çok şükür. Bir beş altı yıldır böyle oldu.
Genelde kalbin ön yüzünde biriken e, sıvılara girişim daha kolay oluyor. Fakat sınırlı ve arka tarafta olduğu zaman bu maalesef e, bazen cerrahi gerektiriyor. E, bu hasta için tabii hastanın kilolu olması sebebiyle cerrahisi de yüksek riskliydi. Nitekim hastanın nefes darlığı da çok belirgindi. Öyle olunca biz kendi meslektaşlarımızla bir istişare yaptık. Ee, sağ olsunlar kalp damar cerrahisi, göğüs cerrahisi, radyolojiden çok büyük destek alarak e, onların eşliğinde, onların desteğiyle e, hastayı e, perkütan dediğimiz cilt üstünden iğneyle sıvısını boşaltacak şekilde işleme aldık. Haliyle bu işlem çok masum bir işlem değildi. Girdiğimiz bölge özünde baktığınızda sırt tarafından kalbin arka yüzüne ulaşmaya çalışıyoruz. Kalp zarına ulaşmaya çalışıyoruz. Burada kalp kalbe ulaşırken akciğere, akciğer zarına, oradaki komşu damarlara zarar verebilme riskimiz vardı. Ama bunların hiçbiri olmadı.
Yok, şu an elimizde çok sağlam bir kanıt yok. Bu biyokimyadan, mikrobiyolojiden ve diğer bölümlerden gelecek tetkiklerle şekillenecek.
Öyle diyorlardı su toplamasın diye.
Hı hı.
Ekibin diğer tüm elemanlarının, diğer tüm hocalarımızın da ellerine sağlık. Ee, bizim için güzel tarafı hastanemizden her gün bu, bunun gibi yeni ve başarılı işlere imza atıldığını duyuyoruz, öğreniyoruz. Ee, bu bize gurur veriyor.